Eğer ki klinikte üretmeye karar verdiyseniz bu restorasyonları, yazılım ekranımız bu. Tasarıma başlayabiliriz klinikte. En önemli trik burada şu. Burada diş preparasyonlarını hafifçe eğdiğiniz zaman bakın değişiyor. Preparasyon alanlarını şöyle marjinleri tepeden tam görebiliyor olmaya dikkat edin. Şimdi hastam henüz koltukta. Preparasyonu yaptım ama ben preparasyonda bir hatam var mı? Bir katım var mı? Bir sıkıntım var mı? Burada analiz edebilirim. Bakın burada şuradaki Analyzing Tools'u kullanıyorum. Marjinal kapamanın sızdırmaz bir şekilde olabileceğini bu restorasyonda bakın çok net görebiliyorsunuz. Çünkü soldaki barem sarı turuncu gördüğünüz yer warning. Diyor ki bana preparasyonun burada iyi olmayabilir veya marjini yanlış yerden geçirmiş olabilirsin. Lütfen dikkat et diyor. Şu anda marjini sistem otomatik çizdi. Dönüp onu elinizle düzeltebilirsiniz veya hani gerçekten de kayda değer bir problem var mı diye kontrol edebilirsiniz. Hemen şimdi gidip bir bakalım mesela. Bakın yakaladığı hata aşağı yukarı şuralarda bir yerde. Burada marjin hafif, bakın preparasyonda bir hata var. Burada hafif düşmüş. Bundan bahsediyor. Burayı biraz daha böyle kapatarak geçebilirsiniz. Şimdi eğer tasarımı beğendiyseniz ne ala. Beğenmediyseniz bir takım değişiklikler yapmak istiyorsanız burada tool'larımız var. Öncelikle çok basitçe eğer klinikte ön bölge tasarımı yapacaksanız basitçe birkaç trik vermek istiyorum. Positioning ikinci dikkat etmemiz gereken şey. Positioning'de de yine bir ipucu vereceğim. Klinikte kendisi tasarım yapan hekimlerimiz için. Şurada bir değişiklik yaparken bu Constraint Adoption tikini kapatıyorum. Çünkü daha özgür hareket etmemi sağlayacak. İşte içeri, dışarı alabilirsiniz. Ya da scale'de biraz daha işte dişi ben büyük istiyorum iki yönde. Veya tek yönde burada açıklık kaldı efendim, burayı biraz kapatmak istiyorum gibi majör düzeltmeleri yapabilirsiniz. Şimdi sisteme kullanacağımız, seçtiğimiz e-max bloğu yerleştiriyoruz. Buradan bir tık, iki tık sesi duyuyoruz. Bloğun stabil olduğundan ve yerinde olduğundan emin oluyoruz ve kapağı kapatıyoruz. Kapağı kapattıktan sonra tek yaptığımız şey OK tuşuna basmak.